Listemizin 2 numarasında Warlock var. Warlock, teknoloji sınıfının en güvenli kontrol şampiyonlarından biridir. Enfeksiyon etkisi rakibin iyileştirmesini keser, aynı anda güç akışını bozar ve ritmi sende tutar. Kanama, zehir, ani soğuk ve soğuk vurma gibi birçok tehlikeli karoda onu ilk tercih yapar. Ağır vuruş ve özel saldırı 2 kombinasyonu patlama hasarını net biçimde ortaya koyar. Özel saldırı 1 ise güç yönetimini destekler. Uzun içerikte pil tüketimi gibi riskleri düşük seviyede tutar, kısa savaşta hızlı sonuç verir. Robotlara, yenilenme odaklı rakiplere ve güç taşmasına yatkın karolara karşı istikrar sağlar. Basit oynanış, yüksek tavan, düşük risk eşittir Warlock. Zor içeriği sadeleştirip kendini tekrar tekrar kanıtlar.